Tarafta zabıtayla polisin emniyeti var. Oraya bir geç, onlar yardımcı olur sana.
Ne tarafta polis?
Hemen Namık Eczanesi'nin arkasında.
Faik abi, Faik abi, Faik müdürüm bir el sallar mısın? Kameraya. Gel şöyle.
Hiç bilmiyorum. Bura nere?
Bursa Terminal.
Bursa Terminali.
Terminaldeyim.
Nereden geldiniz? Nereye gidiyorsunuz?
Ya ben İstanbul'da oturuyordum. Arkadaşıma geldim. Nasıl polis aradım, dedim böyle böyle ben İstanbul'a gitmem lazım. Tamam dedi, gittim. Git dedi, polisten izin alın. Ve gittim, yok arabada yer yok. Ne biçim yer ya burası?
Siz izin aldınız, otobüste bileti bulamıyorsunuz.
Evet, bilet yok.
Ne için, nereden gelmişsiniz, ne için gelmişsiniz?
Ben İstanbul'da oturuyordum, arkadaşıma geldim. O zaman virüs virüsü yoktu yani, hiçbir şey yoktu. Şu an virüs çıktı dediler.
Bilet bulamıyorsunuz. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kaldınız Bursa'da.
Evet.
Çayın da çekimi yapacaklar, burada kaldı. Buna verse kapatacağım.
5'ten sonra buraya yolcu gelecek mi?
Gelmez ki. Kim geliyor?
Otobüste bir şey binerler 5'ten.
Çay içer misin? Çay içelim.
Ya onu karıştırıp
Ya nasıl?
Sen. Efendim? Levanın üstüne alsana diyor.
Yok, yapacağım.
Yok.
Geldiniz.
Buradaydım, hasta ziyaretine geldim, Yalova'ya geçiyorum.
Yetişemeseydiniz bilet bulmakta zorlandınız mı son dakika?
Yok, gelip alırlar ama yani sonuçta alacak imkanımız vardı ama tabii diğer insanlar için, vatandaşlar için nasıl gidecekler onlar malum.
Kaç kişi de gördük bileti alamamışlar, ağlıyorlar.
Yok zaten hani İçişleri Bakanlığı Süleyman Soylu Sayın hani zaten genelge sundu herhalde. 5'ten sonra 5 itibariyle yok. Son dakika golü alan alıyor.
Siz son dakika yetişebildiniz.
Yani son dakika.
Mutlusunuz.
Vallahi mutluyuz çünkü işe gideceğiz zaten. Hastanede çalışıyorum ben de. Orhan Gazi Devlet Hastanesi'nde yani.
Kapandı. Sadece ne özel izinli olan vatandaşlar gidecekler. Polis özel izin verecekmiş kendilerine ama kaç kişi izin alacak, kaç kişi almayacak diye buralar çoğu şube olduğundan dolayı merkezlerden hiç kimse araba çıkartmıyor. Bütün arabaları iptal ettiler.
Arayla sıraya geçsin. Kendiniz böyle birer metre koruyarak sosyal mesafeyi açıp tek sıra şeklinde. Sıraya geçin. Sosyal mesafeyi de koruyalım. Arayı açalım biraz.
Sol aralığı ayrı duralım yani.
Bulabilmişsiniz.
İnşallah gidebilirim.
Az önce ne sordum? 5'ten sonra, Otobüsünüz 5'ten sonra.
5'ten sonra olduğu için herhalde.
Sosyal mesafeye dikkat ederseniz iyi olur. Sosyal mesafeye dikkat ederseniz. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Kendi sağlığımız için. Getir bana. Bunu yapıştır şöyle. Çek abi onu.
Çıkar mı?